Sabahtan beri yürüyoruz. Hiçbir şey söylemiyorsun. Bir sorun mu var, ne var?
Evet. Bülent. Dün geceyi Sanem'le geçirmiş.
İyi yapmış. Ya ne bileyim, belki de bundan sonra hallolur sorun.
Bu kayıtsızlığın gerçekten onur kırıcı.
Ne yapmamı istiyorsun Nevbahar? Gidip Sanem'le yüz göz mü olayım böyle bir şey için? Yoksa gideyim Bülent'le mi kavga edeyim, ne yapayım?
Bugün iyi gününde değilsin galiba. Haklısın. Sorunlarımızla senin canını sıkmaya başladık.
Ya şunu anlamıyorsunuz siz. Benim de kendime göre bir hayatım var. Bunu anlayın. Ve her zaman iyi gitmeyebiliyor bu hayat benim için de.
Doğru. Senin de bir hayatın var. Kapıyı çarpıp çıktığından beri yaşamaya başladığın bir hayat. Neredeyse bizimle gerçekten ilgilenmeye başladığına inanmıştım. Ama sen her zamanki Levent'sin işte.